Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim, el aldı. Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı. Derler ki Hazreti Nuh, tufandan önce çınar ağaçları dikmiş yaşadığı topraklara. Gözü gibi bakmış o çınarlara. Diktiği çınarlar 40 yılda büyümüş. Hazreti Nuh, gemisini o diktiği çınar ağaçlarıyla yapmış. Sonra tufan olmuş. Yerden ve gökten su inmiş. Gemide olanlar selamete erişmiş. O nedenle biz çınar ağaçları suyu çok severiz. Büyük bir gemiyi andıran gövdeme, rüzgarı göğüsleyen dallarıma bakın. Kulağınızı dayayın gövdeme, köklerimden gelen dalga seslerini dinleyin. Biz çınar ağaçları, tarihin her döneminde, var olduğunuz her coğrafyada, insanoğlunun hikayesine ortak olduk. Bizi sırtlarını dayayabilecekleri bir dost olarak gördüler. 800 yıldır bu topraklarda yaşıyorum. Yaşadığım yerde bir zamanlar Amazon adı verilen savaşçı kadınlar yaşarmış. Sonra başka insanlar gelmiş buraya. Onlar yerlerini başka insanlara bırakmış. 800 yıllık çınar ömrümde beylikler, devletler geldi geçti. Hepsi ata yadigarı olarak korudu beni. Nice kışlar gördüm. Rüzgarlarla boğuştum, yıldırımlar savuşturdum. Dimdik ayaktayım. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim, el aldı. Siz sevdiğinizden ayrılmayın. Ben buradayım. Sel olursa Allah kerim. Gelin, görün beni. Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.